I E M S yakıt ve performans sistemleri.
Mercedes.
Sen YouTube'da Derya Usta yaz. Bak bakalım ne araba istersen görürsün.
Bir araba dese bin alır.
Yani buradan bak yani. Nasıl abi?
Evet sağda
Normalde kaç litre yakıyordu abi gelirken?
on nokta altı civarıydı.
on nokta altı civarıydı.
Ay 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 ay.
Yani böyle korka korka başladık.
Şaka gibi.
Korka korka gaza basıyorsunuz.
Arkadaşlar şu anda e, arabaları geçiyorum ama verdiğim gazı gösteriyorum. Devre bakın lütfen. Devir saati bu şekilde geziyor, çeki, e, gaz pedalını çekiyorum. Şu anda gaz yok ayağımda.
Zaten kameradan belli oluyor.
O yüzden bunu kullandıkları zaman severler ya. Yani
Otomatikman abi. Aynen.
hakikaten
Haydi bir daha dokanıyorum.
Şu anda beş nokta iki.
Şu anda basmadığımız gazla araba geçiyoruz arkadaşlar. Demin bir şey söyledin abi. Araba yakmaması için gaz vermiyoruz dediniz biraz önce.
evet. O öyle yani sonuçta gaz verdikçe araç zaten
Evet. Evet ben de gaz vermiyorum ama benim araba beş nokta ikiye kadar düştü.
mükemmel bir şey ya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Acaba dizellere kaça düşür? altı buçuk altı altı. <laughs> Hani normalde zaten araçlar altı altı buçuk yakıyor.
Abi
Yani şehir içinde.
abi ben geçen gün bir Nissan yaptım.
Kaç?
Buradan da Ali'cime çok çok sevgiler saygılar. E, Yılmaz'cıma da sevgiler saygılar. Çünkü Yılmaz'cım tavsiye etti. E, altı nokta yedi kendi verisinde söylüyorlarmış. Ben hiç görmedim abi dedi. Ben de dükkanda dedim ki daha sistemi takmadan önce altı nokta yediyi ben vereceğim baştan dedim. Ne diyorsun abi sen dedi. Evet altı nokta yedide ben arabayı verdim. O da beş nokta beşte dükkana girdi. Araba iki bin yüz motor Nissan'da arkadaşlar.
Gaming, Trail mi?
Evet abi.
Onlar dokuz nokta altı kullandığım için söylüyorum. Araçlar dizelde dokuz nokta altı, dokuz nokta yedi o civar gezer.
Evet abi.
Bu araçlar. Şehir içerisinde. Hatta on, onu da on nokta beşi de bulduğumuz oldu araçlar. Çünkü yani e, böyle performanslı kullanıp değil, korka korka. <laughs> Gaza basa basa.
<laughs> Doğrudur. Doğrudur abi.
Şu an benzinli bir motor ve beş sıfır. Normal şehir içerisindeyiz.
Şaka gibi değil mi abi? Şaka gibi.
Düşer hocam dört, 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 yedi, dört, sekize düşer herhalde işte. <laughs> Evet.
İnşallah Allah söylesin.
L P G'ye gerek kalmaz artık.
Kesinlikle.
Şimdi buna L P G takılmış olsa bunu daha da düşürecek o zaman aşağıya L P G.
Kesinlikle doğru.
Yani L P G'nin çünkü daha şey
Abi burada önemli olan araç orijinalliğini bozmamak.
Yani benim bütün istediğim olay bu zaten. Arabanın orijinal hiçbir şeyini bozmayacağım abi.
Araç orijinalliği bozulmadan yapıldığı için.
Ben ömrümü onun için yedim. Bu sistemin orijinali bozulmasın diye. Çünkü e, orada delerek edilerek yapılan her şeye karşıyım ben. Hiçbir orijinal bozulmadan. Arkadaşlar bu sistem gaz pedalı ayağınızın ucunda bu enerjiye sahip ve gaz pedalı ayağınızın ucunda süratlenecek bir güce sahip. Bu gaz pedalındaki farklılığı şoför kendi arabasında değişikliği bariz vaziyette hisseder. Çünkü vermediğiniz gazla gaz pedalı ayağınızın uç noktasında süratleniyorsunuz. Bakın yanımdaki araba basıyor. Ben basmadığım gazla ben de gidiyorum. O bastığı gazla gidiyor. Ama benimkinde devir bir türlü çıkmıyor. Şu anda gazı çektim ve araba kesmiyor. Daha hala gaz yok ayağımızda. Ve dokunuyorum. Yine kaldığım yerden devam ediyorum.
motorun homurdanması da azalmış. Bunu da size söyleyeyim. Yani motor şu an
Tamam. Onları sizden bekliyorum efendim.
motor e, gördüğüm kadarıyla biraz motor gürültü çalışıyordu buraya gelene kadar.
Sizden bekliyorum. Tamam.
Şu an motor şeyi sesi acaba dizelde de aynı şey verir
Hepsinde. Merak etmeyin. Hepsinde.
Motorun sesinin azalması aslında daha randımanlı, daha rahat çalıştığını gösteriyor. Yani performansının yükseldiğini gösteriyor.
Doğru. Doğru.
ve daha hızlı ısınır motor. Yani gürültü şey, şey yapmaz yani.
Evet, daha az ısınıyor. Doğru. Doğru doğru. Evet, daha az ısınıyor.
Ben devamlı söylüyorum. Motorun blok sayısı metal ısı derecesine göre genleşme yapıyor. Arabaların da en büyük şikayeti ısı derecesini ayarlayamadığı için devir kaybetmesi diyorum. Evet, bu sistem yağ devriyle yağ basıncına harareti önerek tam verimli yakmasını sağlıyor. Onun için de sizin o mevcut motorun ısı derecesini otomatikman düşürmüş oluyor.
Şu anda beş nokta dokuz aldı.
Düşüyor ya şey. Acayip çekti aşağı.
Ya estağfurullah.
Normalde yüksek yani. Bu arabaların imkanı yok. Diğerleri görmesine. Benzin motor kim neresi gelsin ondan aşağı düşmez abi.
Harikasın.
Bakıyorsunuz beş nokta yedi, beş nokta sekiz.
Şöyle dört noktaları dört nokta beşleri falan görürsek dört nokta sekizleri galiba.
Daha hala da düşüyor. <laughs> beş nokta altı. Bunda görebilme ihtimalimiz var gibi. Çünkü diğer dört çeker.
Evet, aynen. Bir görelim bakalım ne yapmışız. Çok enteresan, devir çıkmıyor, farkında mısın abi?
Araba hızlanıyor kendi kendine. <laughs>
Evet, şaka gibi. Bu kamera şakası değil arkadaşlar, bu gerçekten böyle.
Evet.
Arkadaşlar, I E M S ailesini görmek isteyen olursa telefonların yirmi dört saat açık, çalışma prensibini size anlatacak bir kişiliğe sahipler. Montaj kısmıyla alakalı olan kısım olursa da arayabilirler. Her konuda yardımcı olacağız size. Dizel, benzinli, gazlı ayırt etmiyor. Çünkü her arabada gaz pedalı var. Siz devrini toparlaması için gaz veriyorsunuz. Bu da çok komik gazla kendi devrini arttırarak kendi devriyle kendi süratini kazanacak bir enerjiye sahip. Şu anda beş nokta beşi algıladı. Ee, bu algılama olayı bir müddetten sonra oturacak ve kendi kendine daha da inişler başlayacak. Birazdan Allah kısmet ederse. Delirdi araba.
dört nokta.
Ama en güzel kişi arabayı bilen kişi. Biz ne söylersek söyleyelim, arkadaş bize neticeleri söyleyecek. Hadi bakalım inşallah.
Şu, şu.
Olmadı, tamam. Ya Allah.
Bakalım bir.
Bak bakalım gaz pedalı falan nasıl olmuş gör.
Stop ettiniz.
Start stop'taydı ya.
Heh. Oo. <laughs>
Şaka gibi değil mi?
Araç daha devirli olmuş sanki böyle, nasıl diyeyim, böyle kendine gelmiş gibi.
Tork artışı olduğu için aynen.
Ha. Ama hakikaten aracın şeyi yürürü değişmiş ya.
Top sende artık, herkese anlat, herkes duysun.
Gerçekten değişmiş. Yani ben geldiğim zamanki araç değil bu. Hani bir C kırk üç olmasa da <laughs> onun gibi bir şey oldu yani bu araç. Ben gazdan oynuyorum. Yani şey çıkma şeyi vardır. Yani yükselebilir burada değer de.
Evet, yanda.
Gazı ben şey yapıyorum, ölçüyorum.
Kontrol et, istediğin gibi.
Evet. Yoksa gaza ihtiyaç yok yani gitmesi için. Kendi kendine gidiyor.
Tamam. Peki bu devri yakalaması için gaz veriyor musun yoksa kendi devrini çok komik gazla mı yakalıyor?
Yok, kendisi gidiyor. Şu an kendisi gidiyor. Gaz verme, vermiyorum ama şu an mesela rampaya geldim. Hafif biraz okşuyorum gazı.
Tamam. Hani benim bir tabirim var, bir hiç kadar gazlı. Doğru mu?
Aynen. Bir de gaz verildiği zaman araç kendi kendine ivmelenmeye başlıyor.
İvmeleniyor.
Ama şey küçük gazla yani.
Tamam. Bir, bir hiç kadar gaz.
Hmm. Kesinlikle tasarruf var hocam yani. Ben buraya biraz şeyli gelmiştim. Şimdi gerçeğini konuşayım. <laughs> Çünkü böyle biraz önyargılı geldim.
Tamam, çok güzel.
Daha önceden e, bayağı tasarruf cihazları kullandım işim gereği.
Tamam. Hı hı.
Yani böyle e, genelde büyük araçlarda, tırlarda. Yani buraya da öylesine geldik. Bir deneyelim diye de ama gerçekten tuttum ben bu olayı.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Yani bu rakam hakikaten bu araç için normal değil. dört nokta sekiz. Hani beş nokta sekiz, <laughs> altı nokta sekize de razıydık.
<laughs>
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet abi.
Yani çünkü dokuz on civarında ben geldim buraya.
Tamam abi.
Ve gaza korka, korka vererek yani şu an gaza hafif dokunuyorum, araba ile ivmeleniyor. Alıyorum alacağımı, çek, çekiyorum gazına yani bak.
Tamam. Bunu sistem size konuşturuyor.
Gidiyor.
Öyle değil mi abi?
Aynen aynen. Yani ben yapmıyorum bunu.
Evet. Evet.
Araçla ilgili şey var.
Şu an gaz var mı abi?
Şu anda gaz yok ayağında.
Gaz yok. Ben sadece gaz üzerinde ayağımı bekletiyorum. Yani böyle ihtiyacım olduğu zaman hafif dokunuyorum. Devam ediyor.
Eko göstergesi görünüyor mu orada? Yok, şey vardı ya bilgisayarda. Menzilde altı yüz dokuza çıkmış bu arada. Ve eko göstergesi
yüzde yüz. Yani e, bu şoföre not veren bir sistemdir bu. <laughs> Ben şu an yüzde yüz.
Yani yüzde yüz garanti artık.
<laughs> Beni tebrik ediyor.
Allah razı olsun.
<laughs> Mercedes.
Gel, geldiğimiz zaman kaçtı abi? Yüzde.
yüzde otuz.
Ya geçmiş olsun arkadaşlar.
Bunu laf, laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten yani şunu biz sıfırladığımız zaman yüzde otuzdu.
Evet.
Yani kullanan yine bendim gelirken. Gerçi yarı, yarı yolu şey kullandı ama ustamız kullandı ama yine de
Evet. Arkadaşlar I E M S dizel benzini gazla ayırt etmiyor. Hava emiş vakumuna bağlayarak verdiği gazın miktarını dengelediği orantıyı aynı eşdeğerde götürüyor.
bakın bu değerleri şehir içinde yakalıyoruz. Eğer bu arabada bu şekilde devam ederse, şehir dışında da bu randımanda devam ederse hani yokuşlarda falan yani bir hiç bir hiç gazla bir hiç parayla <laughs> yolculuk edebiliriz gibi geliyor.
Tabii. Kesinlikle güzel abim.
<laughs>
Kesinlikle abiciğim. Kesinlikle.
Abimiz dört nokta yediye almıştı. Şu an dört nokta sekiz, dört nokta yedi.
Ben ona bakmıyorum. Ben